15 Ekim 2025 günlerden çarşamba, Konya Ilgın Bulcuk'taki ceviz bahçemizdeyiz. Değerli dostlar, uzun zamandır video paylaşmıyordum. Nedeni bu sene işte herhangi bir gübreleme yapmadık. Sadece su verdik. Suyu da biraz az verdik. Ağustos'un 20'sinde suyu kestik. Eylül'ün 5-10'u gibi tekrar verdik. Daha az vererek. Sonra 10 gün sonra bir daha verdik. Bu şekilde sulamayı bitirdik. Fidanlarımız ne durumda? Bu Chetner'ımız geçen sene bu kadar sürmüştü ama buraya kadar kurumuştu. Oradan patlamış. Ekim 15 olmasına rağmen pişkinleşmeler iyi gibi duruyor bunda. Bu ağacımız komple kurudu dostlar. Geçen sene ceviz toplamıştık bundan. Bu da kurudu dostlar. Tabandan patladı. Nisan 15'i maalesef mahvetti bunları. Bu da kurudu dostlar. Bunlar kuruyuk değildi. 15 Nisan'daki soğuktan kurudular. Bu aşısızdı dostlar. Yani aşısız ağacın da kuzey tarafları kış soğuklarından yanmış. Bakar mısınız? Şöyle biraz yakınlaştırayım. Daha net göreceksinizdir. Bildiğiniz ağacın gövdesi yarılmış, çatlamış, yanmış. Bu aşısızdı lakin. Bu da kurumuştu dostlar. Ben kurumuşları göstermeyeyim size. Biraz da aşılı fidanlarımızı göstereyim. Bu fidanımız baya bir pişkinleşme derecesine gelmiş. Şu şekilde üst kısmı yeşil ama tam kahverengileşmemiş. Ama Fernor, Fernette ve Rondeler kahverengileşmiş dostlar. Mesela bu fidanımız, bakar mısınız buraya kadar, şöyle göstereyim. Tamamen kahverengileşmiş. Ama bu tarafı halen yeşil. Üst tarafı hemen hemen kahverengileşmiş. Burada bir tane daha aşılı fidanımız var. Bunlar Fernor mu Chetner mı çok artık bilemiyorum ama pişkinleştiğine göre bunların Fernor ya da Fernette ya da Ronde olduğunu düşünüyorum. Ben yapraklarından ayırt edemiyorum. Ayırt edebilen arkadaşlar varsa söylerse sevinirim. Yine burada bir tane aşılı ağacımız var. Bunlara gübre vermememize rağmen biraz da yüksekten taşlandırdık ama yani 2 metreyi geçti bunlar. Yani ama her yeri yine yeşil. Yani şuradan yukarısı yine yeşil. Hava yarın don yapsa maalesef yine zarar görecek, kuruyacak. Böyle bir sıkıntı var dostlar. Yani bunlar hep kurudu. Tabandan patladı. Burada bir tane yine aşılı fidanımız var.
Bunda da pişkinleşme daha yeşil oluşmamış. Bir kısmı o ikinci sürdüğü yeri halen yeşil. Bunlara şu anda su vermiyorum dostlar. Bu da yeşil dostlar. Bir de bu yıl diktiğimiz fidanlar vardı birkaç tane. Onları da göstereyim size. Onlar ne durumda? Bu da aşılı fidanlarımızdan. Yani kurumamış, yılı atlatmış. Ama nasıl atlatmak? İşte şuradan yukarısı kış soğuğundan yanmıştı. Ben kesmiştim Mart'ta. Etrafından böyle 5-6 tane patlatmış. Tamamen kahverengileşmiş mi? Bir kısmı evet, bir kısmı hayır dostlar. Bu da yeni diktiğimiz fidanlar arkadaşlar. Bunları hiç ben altından filan kesmedim dostlar. Geldiği gibi diktim, geldiği gibi de bıraktım. Bu Fernor'du. Pardon, Fernet'teydi galiba. Bunda kahverengileşme olmuş. Şu yandaki de Chetner arkadaşlar. Bunları yeni diktiğim için biliyorum cinslerini. Chetner daha yeşil dostlar. Yani sanki Fernor daha mı uygun bu bölgeye bilemedim. Onun için de kış soğuğunu atlatamıyor diyorlar. Ya da hiç ceviz dikmemek mi lazım? Bu da çok ilk başta diktiğimiz 5-6 yıllık cevizlerden. Yani geçen sene o da bayağı zarar, bu sene o da bayağı zarar gördü. Şimdi yine burada eski fidanlarımızdan var. Bu da bayağı bir yeşil. Yani üst kısımları yarın soğuk olsa bu da zarar görür. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.